Bakın şu karşıdaki sayı var ya, bu 200'ü, bu bir ayı şu an olduğumuz sayıyla artıyor işte arkadaşlar. İşte bu oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz 18.000, 18.000. Böyle çok para veriyor işte arkadaşlar. Böyle yapmanız lazım. Ben evde çok kasıyorum bununla. Ama dün değil diğer gün yüklemiştim. Size bir yer göstereceğim bundan sonra. İşte oradan şey yapın. Aa, yanlışlıkla reklamı girdik ya. Sıkıntı yok, izleyelim. Bakalım şöyle. Arkadaşlar bu videoları devamı için like ya da like istiyorum. Biz burada çok emek veriyoruz. Karakterimize karşısında abone olmayı istiyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi reklamlar. Arkadaşlar reklamları verdim. Onu da reklam sandım. Yine reklam vermez inşallah. Tamam, bu oyun. Çıkıyoruz. Tamam arkadaşlar, çıktık reklamdan. Bu ne ya? Çok boş. Arkadaşlar bakın şimdi bunu 10.000 yapacağız büyük ihtimalle. Ya 10'a ya 10.
Bir rüya
Bir reklam daha izleyelim.
Gece gülseydi keşke ömrümce, öyle güzel
Kapatalım. Hadi açalım.
Her yer.
Her zaman her yerde şarkı söylemek ister misin? O zaman Star Maker'ı denemeye ne dersin? Bu uygulamayla favori şarkılarını dilediğin zaman söyleyebilirsin. Tek yapman gereken bir şarkı aramak. Tıklamak.
Arkadaşlar şu an ya o 10 10 10 be çok güzel. 10 be çok iyi ya. Arkadaşlar iyi ki 10 B vermiş. Çünkü biz arkaya kadar çok güzel gideceğiz. %100. Şöyle yan olalım. Sıkıntı yok zaten. Arkadaşlar çok güzel gidiyoruz. Şöyle de arkadaşlar bir sürü.
Yüzde. Arkadaşlar 1'e, 3'e, 3'e, 3'e. Çok iyi. Arkadaşlar 3'e. Arkadaşlar aynı şey ama geçemedik ya. Keşke geçebilseydik. Sıkıntı yok. Arkadaşlar güzel gitmedik mi? Sizce? Bence güzel gittik. Reklamdan çıkalım şöyle. Girelim. Arkadaşlar bu arada ben size bir oyun göstereceğim. O oyunu video olarak çekeyim mi çekmeyeyim mi yorumlara yazabilir misiniz? Onunla video çekmek istiyorum. Oyunda. Çok merak ediyorum oyunu. Oyunu biliyorum arkadaşlar. Çok şey yapıyorum ben. Şöyle. Bir de 10x. 14 de arkadaşlar. Güzel gittik yine de. Sonra güzel güzel. Birey zaten geçemiyoruz. Bire zor. Bir G'de geçemeyiz ya. Yani. Arkadaşlar şurada bir dakika göstereyim. Şurada 100A yazıyor. Bakın. Şurada 100A yazıyor. Ama daha fazlasını veriyor. Değişik yani bu uygulama. Siz de indirebilirsiniz. İndiriyorsanız bakın burada. Dur yanlış gösterdim. Ya. Yeniden göstereyim. Arkadaşlar Number Merger Run. İşte bunu Play Store'a yazın. Çıkacaktır size. Oyunuza girelim. İsterseniz oynayın, isterseniz yükleyin, isterseniz oynayın. Siz bilirsiniz. Karar sizin. Bizim değil. O yüzden siz belirliyorsunuz yani. Biz belirlemiyoruz. Hayır ya, oncayı alsaydık daha güzel olurdu. Keşke alabilseydik. Şöyle. Bunu da alırız. Arkadaşlar D çok güzel. D, D, D. D hepsi. Önceden bir gösterelim destek.
Arkadaşlar geçemedik. Ama güzel gittik ya. 180'de yaptık. Güzel, çok güzel. Çıkacak mıyız? Reklam verecek mi? Verdi. Yine girelim. Arkadaşlar ben oyunu göstermeyi unuttum. Bundan sonra gösteririz ya da. Vazgeç. Arkadaşlar bir 10. dakika olsun. O zaman kapatacağım. Yapacak bir şey yok. Ya bekletsek mi biraz? Bilmem ki. Sizin için her şey değer. Ama bilmem. Artık sona kadar. Arkadaşlar gördünüz mü? D'yi ne çabuk geçtik ya. Ama 584'te olduğumuz için yani. Arkadaşlar şimdi 100C geliyor. 100C. 100C efsane. Daha yeni 10 ya 1C'ydi arkadaşlar ya 10C'ydi. Şu an 100C veriyor. Daha yeninki %100 10C. Çünkü 1, 10, 100. 1, 10, 100 diye başlamıyor mu? Yani. Birler. Onlar yüzler. İşte öyle başlıyorken. Hadi reklam. Arkadaşlar ya da 11. dakikada kapatalım. 2 dakika kalmış ya. Dedem vazgeçtim. 11 ya da 12. dakikada kapatırız. 11, 12, 11.30. Öyle dakikalarda kapatırız. Şimdi 100C olduk. 100C efsane mi? Arkadaşlar çok efsane değil mi ya 100C? Diğer şeyi de açarsak çok çok daha efsane olacak. Ama bence böyle daha güzel. Arkadaşlar E olduk. Arkadaşlar E olduk. Hayır ya. O E'yi nasıl alamadım? O E'yi nasıl alamadım? Arkadaşlar diğer o E'yi geçiyoruz. Görürsünüz şimdi. O E'yi geçiyoruz. Arkadaşlar G'yi hiç geçemiyoruz. G ya, keşke götürmeseydim. Arkadaşlar 1000 veriyoruz sanırım. Ama orada
Allah, bugün de nasıl canım sıkıldı. Ne yapalım? Bence girip birazcık bunu oynayabiliriz.
geçelim.
Ya hak! Arkadaşlar.
Arkadaşlar bayağı girdi lan. Sıkıntı yok.
Zaten 100C direkt başlıyor. Arkadaşlar böyle daha. Şimdi bakın. Burada böyle olduysa %100. %100 yeneceğiz bak, %100. Şöyle. Arkadaşlar 1 F. 1 F. 1 F. Wow. 1 F. F'yi alır yaptık arkadaşlar. Efsane. Oho arkadaşlar, biz bu G'yi geçene kadar ancak G olalım. Ancak 1 G olalım. Öyle G'de açarız. G'de ancak tekleriz burayı. Böyle.